Atatürk mü? Oğlum bu nasıl? Arkadaşlar bakayım canlı var mı? Canlının fotoğrafı yok. Bir dakika. F5 atıp geliyorum. Tamam. Canlı yayın fotoğrafını kendi seçmiş.
Atatürk mü?
Kanka bu arada ses açamazsın çünkü canlı yayındayım.
Oğlum bu nasıl?
Arkadaşlar. Tamam, kullanıcı adı böyle Atatürk yani. Tamam, bir şey demiyorum, bir şey demiyorum. Car meeting mi yapıyoruz? Tamam. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Hemen giriyorum bak. Açık değil mi Steam? Ben bir Steam açayım. Tamam. Dostum. Forza Horizon 4 mü? Tamam. Değil mi? Forza Horizon 4. Değil mi? Şu an yayın yapıyorum ama izleyebilirsen. Sen modsun ya, yayını izle arada, tamam mı? Yayını arkada aç. İzle yayını. Arkada. Ama yani izleme yani. Arkada dursun yine. Tamam. Tamam. Giriyorum kardeşim Forza'ya. Ey bros, broskis welcome. Arkadaşa Doki'yi ekleyeyim mi? Doki gelir mi? Doki'ye bir sorayım. Doki. Doki. Bırak oğlum ya. Dur şu bir. Oh shit. Bir şey demedim. Çok fazla masaüstü sesi var oğlum. Çağırma kimseyi. Tamam. Oğlum hayır, yayını izlesin lan. Yayını izlesin çocuk. Çağırmayacağım. Neden çağırayım? Yani yayını izlemezse kötü olur kardeşim. O kadar iyi. Devam et. Bakalım kaç kişi izliyor? 0. Kanka arkada yayını açar mısın? En azından bir kişi falan izlesin oğlum ya. Uy. Neden?
Ha doğru kardeşim ya. Senin PC'yi unutmuşuz biz be. Seninkini RTX 5040 sanıyorum kanka. Evet. Pardon. Seni öyle sanıyordum ben. Kasar mı yayında lan? Kasar mı yayında? Bir bakayım mı? Kasar mı yayında? Yayında kasar mı? Pardon pardon pardon. Belki kasar. Kasmıyor la. Huhu, nice nigga. Oğlum en mor kullandım. YouTube'da ne biliyorum. YouTube Türk vatandaşlık veriyor. Hadi kanka gel, ben senin arkadaşları davet et. Bekle. Ananı adın gözüktü. I'm sorry. I'm sorry for this. Ama bir şey olmaz. Kimse seni tanımadığından dolayı, senin hangi tür baba pro olduğunu bilmediği için bir sıkıntı olmayacak. Bir şey olmaz kanka. Sıkıntı yok kanka, orayı falan adam ederiz. Hadi oğlum gel. Ben sana o kadar davet atmıştım. Gel oğlum. Hadi bekliyorum bak. Oğlum AM, oğlum bu ne? AMG. Bu AMG değil lan, pardon, ben 2 saattir AMG diyorum ya. Oğlum gelsene, onayla diyorum. Bir dakika sonra. Dayı ben saklama. Hiç kasmadığından dolayı çok güzel. Oyunu yırız yırız yazmışım. Aa, TR sorry. Bekle.
What up, guys? This is Scott Tyler.
Evet ses açtım. Abi bir kişi izliyor, ben o tamam.
Yo, a new season.
Kardeşim şimdi neredesin sen? Bakayım ne oldu? Gel bana. Kardeşim sendeyim zaten de. Aynı konvoydaymışız. Senin görmem lazım. Map'te neredesin? Dayı map'te bir dakika. Konvoydayız. Ha. Konvoydan neden ayrıldın lan? Dur, oyuna katıl diyeceğim. Bekle. Arkadaşlar.
Yayını Karabistan'a, bizim Karabistan'a Discord yüklettirebilirim. Onun agalarıyla beraber canlı yayın oynarız. Canlı yayın o nasıl oynanır oğlum? Benim eski sınıf arkadaşım Karabistan belki. Yani abone olmuş bana, teşekkür ederim. Bu arada en son abonelerimde o gözüküyor. Karabistan'a teşekkür ederim. Neredesin? Server'da varsın. Drift atıyorum ben bu arada. Bir dakika. Evet arkadaşlar. İkimiz ya, ben zaten yolu buldum, yolu buldum. Orada buluşak. Buluşuruz.
Turn right.
Turn right. Aynı yolda buluşacağız. Bakayım. Evet, aynı yol. Oradan dümdüz git. Tamam adamsın. Aynı yerde buluşuyoruz. Biraz hızlı olmam gerek. Agaları kullanmadığımdan dolayı. Yoksa.
In 400 meters, turn right.
400 meters. Okey. Oğlum grafikler full, bir de bilgisayar yani. Neyse. Kasmaması daha iyi bu arada.
Turn right.
Kestirmeden gidiyoruz. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Araba için güzel bir yer bakalım. Ana! Hasiko be, hasiko. Hasiko be. Hasiko be bro. Aynı yerde değiliz. Hasiko be bro. Hasiko be bro.
Turn around when it is safe to do so.
Hasiko be bro. Tam aynı yere gidiyor muyuz peki? Evet. Okey, sıkıntı yok.
In 200 meters, turn left.
Hasiko be bro. I see, I saw you. Bro, I see. You know what's Hasiko be?
Recalculating route.
Oh shit. Orada yayından izlersin seni kanka. Orada bir kaza yapmışım var ya.
You have arrived at your destination.
Bir gitmişim başka bir yere bakıyorum. Bir gitmişim. Oh hey. Arabanın ağzına etmişiz. Kanka merhaba. Bekle, arabayı bir şey yapıp geliyorum değiştirip. Arkadaşlar hangi arabayı seçeyim diyeceğim de kimse şey yapmayacağından dolayı.
Evet, yayının kalitesi neden böyle? Ha. 720p yayın anca 720p mi gerçekten, şaka mı? Ben de Şimşek McQueen alıyorum. Hadi bakayım. Şimşek McQueen alıyorum. Hazır mısın? Şimşek McQueen aldım. Aa bak, neredesin? Bu Ferrari bu arada, biliyorsun değil mi? Şimşek McQueen. Gel gel yarışak mı? Eylem, eylem demek. Eylem demek. Direkt gel. Benim olduğum yere. Adam araba. Oğlum Mazda ile gel. Mazda ile gel. Miata ile olmaz mı? Tamam tamam tamam. Tamam o zaman sıkıntı yok. Bekleriz. Tamam ben hadi gel yarışak işte. Ya zaten kazanana bir şey olmayacak oğlum, sıkıntı yok. Gel ya. Bir araba neden? Abi ben bir şey yapmıyorum ki. Araba geçer misin? Yolun şeyindeyim ben. Tamam. Oy Porsche. Dur dur dur. Öylesine gidiyorum ben. Yarış falan yapmıyorum. Öylesine. Yollar güzelmiş lan burada. Vay be baba pro. Yollar bozukluğu var yani. Of, güzel. Burada basılır aga. Üü. Şuradan bir metro olayına gidiyorum. Hadi bakalım. Burada bir ara metro olayını yapmıştım. Aa artık yapamıyoruz. Tamam, sıkıntı yok. Videoda güzel gözüküyor. Video diyorum pardon. İşte video olacak ya. Canlı yayın isteyenler video olacak. Çok yoruldum, farkındayım arkadaşlar. Dostum bu da ne? O araba yok. Araban yok yani. Araba dünyada yok yani. Araba. Araba abi. Yarış mı? Bakmadım da. Mesajların tabi Forza'dayken gözükmediği için. Ben yarışmayacağım aga ya. Yok yok, gerek yok. Gelsene bir. Gelsene yanıma bir dakika. Neden oğlum? Car meet yaptık ya. Yarış mı? Okey gel. Ama burada olmaz, burası çok kötü, gel. Ya direkt duraklatma menüsüne gidiyor çocuk ya. Arabayı gördü. Duraklatma menüsü. Ya git oğlum ya. Git, yiyorsa Porsche ile yarış oğlum. Yiyorsa. Yiyorsa Porsche ile yarış. Yiyorsa Ya oğlum kanka küfür etme videoda. Pardon şeyde. Abi yani ne diyeyim kardeşim yani. Kanka. İki görüntülenme sayısı var. Okey. Sohbet hızı falan vesaire yok. Tamam, ben panele girdim. Panele girdim. Yayıncı yayın anahtarı, yayın URL'si, yayın. Yani gerek yok. Tamam. Giriyorum. Geldim. Yarışıyoruz mu? Oğlum ne vuruyorsun lan? Gel. Gel gel gel. Gel oğlum. Ya bir gel, merak ettim. Kim yenecek merak ettim. Gel gel. Gel. Gel gel oğlum gel. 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 Çocuğa bak ya. Dur bir dakika. Oğlum ne oluyor be dayı be? Ya bir şey demeyeceğim. Neredesin? Kabul etmedin değil mi? Senin var ya. Ha gel, tamam gel. Ford oğlum, Ford iyi gözüküyor lan bende. Yayından bakarsın sonra. Aşırı iyi Ford'um var kanka. Gel. Benim Zondalı fena değil ya. Senin uy!
Life is base.
Dayı çok iyisin. Çocuğa bak abi. Oğlum gel gel hadi gel.
Horizon Base Arena.
Oğlum vurma vurma. Gel bir baş başa yapalım. Gel bir gel. Baş başa kanka, anladın. Oğlum gel hadi. Gel ya senin gibi sarı. Burada mı? Baş başa yapmayacağız mı? Baş başayı kabul et. Oğlum baş başayı kabul et. Baş başa diye bir şey var. Bak atacağım sana şimdi. Attım aga. Kabul et. Kabul etmiyorsun çocuk adam. Ali Sarı mı kanka? Türk var. Gel gel, Türk var. Türk var, koş. Koş. Ali Sarı diyor. Ali Sarı diyor. Dur dur dur. Ali Sarı diyor. Türk var aga. Koş abi koş. Türk var.
Ali Sarı. Baba pro. Çocuk beni ne? Selam yazak. Dur dur, merhaba yazak. Oğlum bu GTA 5'in müziği değil mi? Lan. Bu müziği biliyorum dostum. Herkes biliyordur. Yayında izleyenler Ali Sarı'ya merhaba diyeceğim, bekle. Gelsin. Sen de merhaba yaz, tamam mı? Türkçe yazamıyoruz. Hayır, şu an göz görmez, o görmez. Tamam, B1 sen tamam. Dayı güzel araç falan diyor ama adam Türk abi. Oğlum NPC'leri bekletiyoruz, tamam mı böyle? Şey olacak. Ne denir? Ali Sarı gelin, bu adam işte gelince. Aa gidiyor gidiyor gidiyor. Şey yap, adamı yakala abi. Oğlum adam bir anda gitti lan, ne oluyor? Abi yakala adamı. Zonda ile yakalayacağım aga. Yakalarım, adam drift atıyor. Adam drift atıyor. Hangi araba? Mark oğlum. Adama merhaba diyeceğim. Gidiyor adam, buraya gidiyor. Oğlum bir dur bir ya. Çocuk. Hayır, çocuk yarışa girdi. Çocuk yarışa girdi. O ne lan? Uuu, baba pro araba. İşte bu. Gel ya, drift atak aga. Drift atak. Bekle, burada değil. 3. Biraz hızlanak abi. Biraz hızlanak. Yarış yapsam tek derim çünkü sonunda var. Aa, uy, arabayı bir vurdum var ya. Ağaç, Enes Batur kaza, Enes <laughs> Batur kaza. Enes Batur kaza kanka. Dur dur dur, bir dakika, bekle bekle bekle. Aracı değiştirme bir. Aracı değiştirme, bir şey yapacağım. Aracı değiştirme. Bekle be. GTA 5 şarkısı çalıyor bu arada nedense. Gel. Gel oğlum, vurma vurma, aynı arabayız. Oğlum vurma vurma, niye vuruyorsun oğlum? YBC. Oğlum ben senden neden, neyse. Dur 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 dur. Kanka bu arabayı sadece otlar hatırlar. Yanımdaki arabayı gel. Neredesin? Gel. Bak bu arabayı hatırlıyor musun? Bu kimin arabası biliyor değil mi? Hatırladın mı? Discord'da yaz. Bu araba kimin arabası? Oha çocuğa bak. What the fuck? Kim? Neyse zaten yayını ya da boş ver. Gel kardeşim. O traktör var.
Look at this car. Hey yo. Tab'a basıyorum ve baba pro. Oğlum ya önüme bakmıyorum ya. Oğlum beni nasıl geçtin ya? Kanka bir de Türk diyorsun ya. Zonda'yla ben burada bir bassam Uy, Zonda'yla bassak Can Demir yayını bassa var ya. Ah be, ben o kadar da ünlü değilim. Can Demir basamaz. Can Demir beni bassın. Gidip Can Demir'in videosunu abi benim yayını bas falan. Bir dakika. Bir dakika. Can Demir. Can Demir. Can Demir. Abi benim kanalı. Abi benim yayını videonda basar mısın? Lütfen ab. Yarın saat kaçta uyanacağımı bilmediğim için yani yarın saat kaç bilmiyorum. Bilmiyorum. Abi bilmiyorum abi, NPC değilim. Yayına bakarsın işte. Zaten şu an adam belki kalp atar. Çocuğa kendime abone olayım şu lan. Tamam geliyorum kanka. Oğlum sen neredesin? Acaba oyundaki koyunları ezince ne oluyor? Koyunları ezince ne oluyor abi? Hiç kimse denememiş. Oğlum ben ama koyunlar ezilmiyor oyunda. Ezilse baksana oğlum ezilmiyor. Acaba içinden mi geçiyoruz? Oğlum ben koyunları neden ezerim lan? Çocuk kime merhaba merhaba yazıyorsun kanka? Kime merhaba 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 merhaba? Türk mü? Türk mü? Türk mü? Türk mü? Kesin Türk mü? Geliyorum bekle. Oha denize uçtum.
Seni bekliyorum üstüne, gel yanıma. Ha, okey. Araba değiştirip geliyorum. Zonda'yı alayım be. Zonda'yı alıp bir basalım. Ha, pardon pardon pardon. Okey. <coughs> F. Oy, arabaya bak. Chat'e bakalım. Yok, chat'te bir şey yok tabii ki de. Kimse izlemiyor. Kanka yoksun, vallahi yoksun ya. Demin az önce burada görmüştüm. Yok oldu. Oğlum dağlarda yürüyorum lan sen. Tek başıma dağlarda yürüyorum. Yazık bana be abi.
Turn around when it is Turn around when it is safe to do so.
Turn around diyor bana ya. Abicim benim için yani ne diyeyim abi. Benim gideceğim yol yok. Öyle bir yerdeyim ki şu an. Ben yayından bakarsın aga istersen. İstersen botsun ya. Oğlum ben neredeyim lan? Yani bir tane evdeyim abi. O değil de yani. As adamın gitti. Yani aynı yoldayız. Sıkıntı yok, aynı yoldayız. Benim nerede olduğumu tek sen anlayabilirsin dostum. İşte bu lan. Tam sen gelirken. Yayında var, yayında var.
These were boarded up to mark potential hazards.
Kesit yayında var aga.
Then me and Alex went around and put whacking great flags on all of them.
Kesit yayında.
Voila!
Ne oluyor lan?
Danger sign is born.
Işınlandı çocuk.
So long as you survive, they'll probably let us build more.
Yarın arkadaşlar, yarın bak bir dakika. Abi bir dakika. Yarın abi. Yarın Kuzey Baba Pro diye birisi gelecek. Yani agalar kısmından geleceklerdir muhtemelen. Zaten yayın 1 milyar FPS kanka. Yani bir şey olmaz. Yarın bizim agalar yayını izler, biz de burada oynarız sanırım diye düşünüyorum.
Turn around when it is safe to do so. In 100 meters, turn right.
Turn right. Up. Ama oğlum Forza Horizon 4'ün grafikleri çok güzel lan. Bir dakika şimdi. Bir şey diyeceğim. Tek eksik ne biliyor musun bu oyunda? Tabii ki de Tesla kanka. Tesla yok. Dırıt dırırıt dırıt dıt dıt dıt. Tesla çöp. Biliyorum kardeşim de. Tesla yok oyunda. Elektrikli araba olarak Taycan bile yok diye biliyorum. Ama Forza'da Forza 5 var. Çöp. Aa, doğru diyor çocuk.
Arkadan ben geleceğim. Bekle beni baba pro.
Turn around when it is safe to do so.
Sen hangi arabadasın bilmiyorum şu an ama. Bence beni beklemelisin. Ha sen Porsche'desin. Hayır. Beni bekle, kaza yapacağım. Hayır. Öleceğim dostum. Yapma bunu. Yapma.
It's Horizon Base Arena.
Dostum yapma bunu.
Turn around when it is safe to do so.
Oğlum yapma ya, gel. Ha merhaba. Oha çocuk aşağı düştü lan. Çocuk aşağı. Yardım edin çocuğa. Çocuk aşağı düştü. Çocuk aşağı düştü abi, yardım edin. Abi çocuk. Abi çocuk burada. Abi çocuğa ne oluyor? Abi çocuk burada almak için mi girdi? Gerçekten ya. Ayıp ya. Biz de sana bir şey oldu sandık kardeşim yani. Aa çok ayıp ya. Çok ayıp ya. Bir şey oldu sandım çocuğa bir ya.
Turn around when it is safe to do so.
Allah. Çocuk geliyor aşağı düşüyor çocuğa. Allah rahmet eylesin diyoruz. Yazık lan. Ben de bir an çocuğa. Neyse ben bir araba değiştirip geliyorum. Efendim kardeşim. Bekle. Yayında küfür ettiğin için ban yersem. Neyse yayını silmek zorunda mı kalacağım yine? Kanka yayında küfür etme. Yayında küfür etme. Kanka biliyorum biliyorum öylesine dedim. Bir dakika. 6. Bir dakika abicim bekle be. Tamam TR gelsin. Forza Horizon oynuyor diyor. Forza Horizon 4 yazmıyor ki. Neden öyle? Ya oğlum başlayacağım ya. Forza Horizon 4 oynuyorum kardeşim ben burada. Orada gidiyor ki Forza Horizon oynuyor. Ya boş yapma kanka, işine dön. SL65 AMG Black Series mi? Black Series diyor bir de. Black kanka, Black yani, Black. Ya ben oynamıyorum ya. Çık, oyundan çık abi. Car Meet. Arkadaşlar Car Meet'ten bıktım. Gelek bugün gelek diyorum. Kanka sen yayından izlersin. Olur mu? Kanka sıkıldım ya. Vallahi yayından. Biliyorum kanka biliyorum.
Biliyorum. Forza Horizon 5 oynayacağım. İzleyecek misin yayından? Yayından. Tamam. O zaman oynamayacağım. Kanka sıkıldım mı işte? FH5 oynamayacağımıza göre ne oynamamız gerek? Kanka oynayasım yok. GTA 5 oynayan mı? Gel GTA 5 izleyecek misin? Bir ha? Okey.